Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala nebine Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem kardeşlerim, birkaç gün evvel gece vakti depremle uyandık. Büyük bir deprem meydana geldi. Evet, bu depremde binlerce kişi öldüler, binlercesi yaralandı, binlerce ev yıkıldı. Ciddi bir maddi hasar meydana geldi. Öncelikle Allahu Teala ölmüş olan müminlere rahmet eylesin, yaralılara şifa versin, ailelerine sabır versin. Kardeşlerim, genelde insanlar bu depremlerin niçin meydana geldiklerini konuşurlar. İlmi açıklamasını yaparlar. İşte fay hatlarının kırılması, işte şu olması, bu olması, gazın sıkışması, enerjinin e, dışarı çıkması sebebiyle işte şu oluyor, bu oluyor diye bir ilmi açıklama yapmaya çalışırlar. Bununla beraber insanlar hadiseleri anlatırlar. Şurada şu kadar insan öldü, şu oldu, bu oldu. Ama işin arkasında yatan ana sebep ve da şer'i bir sebep. Yani İslam şer'i olarak buna nasıl bakmam, bakmalıyız? Bu olayın sebebi nedir? Yani Allahu Teala Subhanahu ve Teala bir mıntıkaya deprem verirken, gönderirken orada bir kısım insanların ölmesi ve bir kısım insanların ölmemesi, bir binanın yıkılması ve hemen yanı başındaki binanın yıkılmaması, bir köyde çok harabenin olması, öbür köyde pek olmaması, bunun ilmi açıklaması nedir? Şer'i açıklaması nedir? Bundan alınacak dersler nedir? Bu bizim için önemli kardeşlerim. Bu bizim için önemli çünkü deprem Allahu Teala'nın ayetlerinden bir ayettir. Allahu Teala'nın insanları uyarmak için gönderdiği bir ayettir. وَمَا نُرْسِلُ بِالْآيَاتِ اِلَّا تَخْوِيفًا. Biz ayetleri insanları korkutmak amacıyla göndeririz buyuruyor. Demek ki bir korkutma var. Kardeşlerim, bir uyarı var. Peki neyin uyarısı? Yine bir ayette Estaizu billah ve ma asabakum min musibetin febima kesebet eydikum ve yafu an kesir. Sizin başınıza bir felaket geliyorsa o sizin işlemiş olduğunuz şeyler sebebiyledir. Ve birçoğunu da Allah affediyor. He, burada demek ki işlemiş olduğumuz ameller bu felaketlerin, bu musibetlerin başımıza gelmesine sebebiyet veriyor. Ve birçoğunu da Allah affediyor. Birçok demek ki işlediğimiz amellerin cürümlerini, yani günahlarını Allah affediyor. Zira her yapmış olduğumuz günah sebebiyle Allah-u Teala azap göndermiş olsaydı yeryüzünde hiç kimse kalmazdı. Demek ki anlıyoruz ki bu başımıza gelen olay muhakkak ki bu bizim günahlarımız sebebiyle geliyor. Yine gelen hadislerde kardeşlerim, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisinde Zeynep bint Cahş'ın evindeyken radıyallahu anha onun yanına diyor korkarak girdi diyor. Ve dedi ki la ilahe illallah veylun lil arabi min şerrin kad iktarab. Yaklaşan şerden dolayı Araplara veyl olsun, yazıklar olsun. Futihal yevm min redmi yacuc ve ma'cuc misle hâzâ. Bu şekilde Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işaret ediyor. İki parmağını kapatıyor. Bu kadar diyor. Yacuc ve Macuc seddinden bu kadar açıldı diyor. Sonra Zeynep radıyallahu anh'a dedi ki ya Resulallah enehleku ve fina as-salihun. Ya Resulallah aramızda salih insanlar varken, namaz kılan, müttaki olan insanlar varken helak mı olacağız? Kâle naam izâ kethurel habeth. Evet, pislik çoğaldığı zaman, günahlar, masiyetler çoğaldığı zaman evet helak olacaksınız buyurdu. Buhari ve Müslim rivayet ediyor. Demek ki günahlar çoğaldığı zaman kardeşlerim, aramızda salih insanlar olsa da yine ne olacak? Felaketler gelecek. Ömer radıyallahu anh'ın buyurduğu gibi مَا نَزَلَ بَلَاءٌ اِلَّا بِذَنْبٍ وَمَا رُفِعَ اِلَّا بِتَوْبَةٍ. Belalar diyor günahlar sebebiyle iner ve bunlar ancak tövbe sebebiyle kaldırılır. Yine genel rivayette kardeşlerim İbn-i Ebi Dünya rivayet ediyor. Enes radıyallahu anhu bir sahabeyle Ayşe validemizin yanına varıyorlar. Ve Enes'in yanındaki adam soruyor. Ey annemiz diyor. Ya ümmül müminin haddisina aniz zelzele. Bize zelzeleden, depremden haber ver. Çünkü Ayşe validemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eşi olduğu için birçok ilme vakıf oluyor. Ve bu anlatacağı şeyler de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in anlatmış olduğu şeylerdir. Yoksa kendisi gaybtan haber veremez, bilemez. Ayşe validemiz dedi ki اِذَا istebahu ez-zina, İnsanlar zinayı artık mübah gördükleri zaman. Bakın kardeşlerim, bugün toplumda artık zina, fuhuş neredeyse yani normal olarak karşılanmaya başlandı. Bugün var olan genel evleri, bugün açık saçıklıklar, zinalar, Haddi hesabı yok. Her tarafı kapladı. Açıktan insanlar artık zina işlemeye başladılar. Açıktan milletin gözü önünde gündüzleri arabalarda, parklarda, şurada burada sarılıyorlar, öpüşüyorlar. Yabancı kadın ve erkekler aralarında nikah yokken milletin önünde ve millet itiraz artık etmiyorlar. Çok normalmiş gibi artık görünmeye başlandı. Evet, mübah gördükleri zaman zinayı ve şeribul hamre, içki içtikleri zaman ve darabul maazife, müzik çalındığı zaman, bugün içki su gibi içiliyor artık Türkiye'de maalesef. Müzik her tarafta. Müziğin olmadığı yer kalmadı neredeyse. Bütün düğünlerde müzik, kadın erkek karışık, fuhşiyat. Euzu billah. Böyle olduğu zaman diyor gârallahu azze ve celle fi semaihi, yeryüzünde Allahu Teala diyor öfkelenir diyor. Fekale lil ardi tezelzeli bihim, yeryüzüne seslenir, emreder, sallan der. Ve in tabu ve neza'u ve illa hedemeha aleyhim. Sallandığı zaman eğer insanlar ibret alıp tövbe ederlerse ne ala, o zaman azap göndermez. Ama devam ederlerse günahlarında o zaman yıkar diyor. Yani evler başlarına yıkılır diyor. Bugün deprem bir anda gelmedi. Depremin mukaddimeleri var. Bir sürü sarsıldık. Bunlar hepsi mukaddime kardeşlerim. Allahu Teala uyarıyor, tövbe edin, dönüş yapın. Dininize dönüş yapın diye. Fekale ya ummul mu'minin a'azaben lehum, peki bu başlarına gelen azap mıdır? İnsanların bu başlarına gelen şey. Kalet bela, evet. Ve mev'izatan ve rahmeten lil mu'minin. Evet, bu azap sebebidir. Azaptan dolayı budur, oluyor. Ama aynı zamanda Müslümanlara da nedir? Rahmettir. Yani dünyada Allahu Teala günahlarını siliyor. Onları uyarıyor ki daha fazla ibadet etsinler, taksiratlarını bıraksınlar, günahlarını bıraksınlar, tövbe etsinler. Allahu Teala daha güzel teslim olsunlar. Tabi bu e, felaketler sebebiyle de günahları siliniyor. Ve nekalen ve azaben ve sahatan alel kafirin. Kafirlere karşı da Allah'ın bir azabıdır, bir gazabıdır, bir belasıdır. Demek ki kardeşlerim bu olayı şu şekilde değerlendireceğiz. Bu müminlere rahmet olarak geliyor ki dünyada günahları silinsin ki ahirette azap görmesin. Aynı zamanda uyarıdır. Ey mümin kendine gel, taksiratını bırak, ibadetlerine daha fazla yapış, Rabbine daha fazla yaklaş, günahlarını terk et diye Müslüman için bir uyarıdır. Kafirlere, zalimlere de nedir? Azaptır. Dünyada yapmış oldukları günahların sebebidir. Kardeşlerim, Ömer radıyallahu anhu döneminde deprem meydana geliyor. Deprem olunca Ömer radıyallahu anhu diyor ki ey insanlar, مَا كَانَتْ هَذِهِ الزَّلْزَلَ اِلَّا عَنْ شَيْءٍ أَحْدَثْتُمُوهُ. Bu depremin sebebi diyor yapmış olduğunuz bir günah sebebiyle ve de günahlar sebebiyledir. Bir şeyler ortaya çıkardınız. Bir şeyler yaptınız. Onun için sallandı. Bunun bir sebebi var diyor. Ve diyor وَالَّذ۪ي نَفْسِي بِيَدِهِ لَاِنْ عَادَتْ لَا أُسَانِكُكُمْ ف۪يهَا أَبَدًا. Vallahi nefsimi elinde tutan Allah'a yemin olsun, eğer bu bir daha dönecek olursa, bu deprem bir daha olacak olursa Medine'de ben bundan sonra sizinle beraber kalmayacağım. Buradan göç edip gideceğim, hicret edeceğim. Yapmış olduğunuz günahlar sebebiyle meydana geliyor diyor. Ve bunu düşünün, bin dört yüz sene önce söylüyor. O kadar salih insanların, sahabe-i kiramın, tabiinin, o mübarek insanların olduğu bir vakitte söylüyor. Demek ki günümüzde olmuş olsaydı, Ömer radıyallahu anh bizim halimizi görmüş olsaydı, bunlar yani çoktan helak edilmesi lazımdı ama Allah'ın rahmetidir diye böyle derdi yani. Kardeşlerim, bugün günahlarımızı saysak sayamıyoruz ki. Bugün şirk, küfür, masiyet diz boyu. Bugün özellikle depremin meydana geldiği bu mıntıkalar ve hassatan kardeşlerim Hatay, İskenderun, Gaziantep, Maraş, Urfa, Diyarbakır, Doğu bölgesi maalesef haşa, thumma haşa öfkelendikleri zaman Allahu Teala'ya küfretmeleriyle bilinirler. Özellikle Adana bölgesi, özellikle Antep bölgesi. Kardeşlerim, haşa thumma haşa insan öfkelendiği zaman Allah'a, dine, kitaba küfreder mi? Bundan daha büyük küfür olur mu? Böyle insanlar var. Şirk koşuyor insanlar. Maalesef hakimiyeti millete vermişler. Bizim hilafetimiz gitmiş, İslami devletimiz gitmiş, şeriatımız kaldırılmış, tamamıyla küfür kanunları gelmiş. İnsanlar arasında hükmediyor ve insanlardan hiçbir itiraz çıkmıyor. Bugün faiz işleniyor her tarafta, insanlar faize bulaşmışlar. İçkihaneler her tarafı kaplamış, her tarafta içki satılıyor. Gençler, küçük çocuklar içki içiyorlar, uyuşturucu kullanıyorlar. Fuhuş almış başını gitmiş, her tarafta fuhuş var. Her tarafta zina var. Cinayetlerin ardı arkası yok. Haram para yemeler, insanları kandırmalar, yalanlar, müzik, ihtilat, kadın erkek karışımı ve daha nice sayılmayacak kadar günahlar. Hele hele bu son dönemlerde de eşcinselliğin artması artık normalmiş gibi artık topluma sirayet ettirilmeye çalışılması, her tarafta artık yayılması Yani eski ümmetlerin helak olma sebepleri olan bütün günahlar şu anda bu toplumda meydana geldi. İslam toplumu denen bu toplumda. İslam neresinde kaldı kardeşlerim? İslam'ımız nerede kaldı? O yüzden kardeşlerim bunlar, bu gelen felaketler hepsi Allahu Teala'nın uyarısıdır. Müminlere uyarısıdır. Salih insanlar da olsa eğer tövbe etmezlerse, emri bil maruf nehy anil münker yapmazlarsa, hadiste İmam Ahmet'te geçiyor diyor, innen nase izâ ra'ul munkere beynehum felem yunkiruhu yuşiku en yu'azzibahumullahu bi'iqabi. İnsanlar münkerleri gördükleri zaman o münkerleri, o günahları uyarmazlarsa, anlatmazlarsa azabın onları kuşatması nedir? Yakındır diyor. Azap hepsini kuşatır diyor. Sadece günahkarlara isabet etmez, herkese isabet eder. O yüzden kardeşlerim birbirimizi uyaralım, emri bil maruf yapalım, kendimize dönelim, dinimize dönelim, çoluk çocuğumuza, ailelerimize sahip çıkalım. Allah'a karşı tövbe istiğfarda bulunalım. Bu belanın kalkması için çokça tövbe istiğfarda bulunmamız lazım. وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَاَنْتَ ف۪يهِمْ وَمَا كَانَ اللّٰهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Ey Resulüm, sen onların arasında olduğun müddetçe ve onlar istiğfar ettikleri müddetçe Allah onlara azap etmez diyor. Demek ki istiğfar ettiğimiz müddetçe Allah bize azap etmeyecek. Ama istiğfarı bırakırsak Allah bize azap eder. O zaman bol bol Allah'a zikretmeli, bol bol tövbe etmeli, istiğfarda bulunmalı, günahlarımızı terk etmeli, kul haklarını bırakıp haklarını bir daha sahiplerine iade etmeliyiz. Rabbimize dönüş yapalım ki ta ki Allahu Teala bizleri bu belalardan korusun. Aynı zamanda kardeşlerim bu gibi günlerde de Müslümanlar Müslümanlara yardımcı olandır. Yani yardım elimizi imkanımız dahilinde bu felakete uğramış olan kardeşlerimize uzatalım. Maddi ve manevi olarak bunların yardıma ihtiyaçları var. Bizler de yardım edersek Allahu Teala da bizlere sürekli yardım eder. مَا كَانَ فِي عَوْنِ أَخِيهِ كَانَ اللّٰهُ فِي عَوْنِهِ. Bir mümin Müslüman kardeşinin yardımında olduğu müddetçe Allahu Teala da onun yardımında olur. وَالرَّاحِمُونَ يَرْحَمُهُمُ الرَّحْمَنُ. Rahmet edenlere Rahman olan Allah da rahmet eder. İrhamu men fil ardı yerhamkum men fis sema. Yeryüzündekilere rahmet edin ki gökyüzündekiler de, yani gökyüzündeki Allah da sizlere rahmet etsin. O yüzden kardeşlerim yardım elimizi de uzatalım, rahmet edelim.
Ve Allah'a tövbe edelim, dinimize dönüş yapalım ki bu musibetler, bu belalar bir daha geri dönmesin. Ve Rabbim hakkıyla bu musibetten ders çıkarıp kendisine dönen kullarından eylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.
سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.